Çok kıymetli il başkanım, il başkanlarımız, çok kıymetli milletvekilimiz, çok kıymetli rektörümüz, Haydar Revi Başkanımız, genç başkanımız, kadın kolu başkanımız, kıymetli müftümüz, misafirlerimiz, ilçe başkanlarımız, belediye başkanı arkadaşlarım, değerli teşkilatımız ve sevgili gençler, ben de akademimizin bu programında şehrimize teşrif eden, hem bizleri mutlu eden, motive eden, onurlandıran, her zaman arkamızda dimdik bütün gücüyle, birikimiyle beraber duran, bugün de programın özel konuğu, şehrimizin evladı Süleyman Soylu Bakanımıza hoş geldiler, şeref verdiler, sefalar getirdiler diyerek bütün hazırını ve gençleri saygılarımla selamlıyorum. Sayın Bakanım, memleketinize tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ama bugün ayrıca görüyoruz ki özlüyoruz sizi. Bu hazırın sizi özlemiş. Hep beraber sizi özledik. O nedenle inşallah bu tür programlarda Sayın Bakanımız bizi kırmayıp hep beraber bu yolculuğumuzu sürdüreceğiz. Ben gıyaben hep ifade ettim sevgili hemşehrilerim. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da söylemek istiyorum Sayın Bakanım. İzin verirseniz iki cümle müsaade edip sözlerimi tamamlayacağım. Ortahisar Belediye Başkanı olarak yaptığım her projede İçişleri Bakanı'nın asli görevi içerisinde olmamasına rağmen şehrimize hizmet heyecanıma ortak olan ve bütün projelerimizde ya başkanım şunu da kazandıralım diyerek maddi manevi desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Süleyman Soylu Bakanıma burada sizlerin huzurunda bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Seyir terasında da izi var, akvaryumda da izi var. Bütün En Mutlu Köy projemizde de onun izi var, desteği var, belediye binamızda da, bütün işlerimizde. Çok teşekkür ediyoruz. Ama daha da önemlisi, evet daha da önemlisi, şu anda Cudi ve Gabar'da günlük seksen bin varil petrol üretiyorsa, işte Süleyman Soylu'nun yaptığı mücadelenin sonucu olarak üretiliyor. Evet. Terörsüz Türkiye ayrı bir program. Ancak esasında Süleyman, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı iradesi, özellikle on beş Temmuz'dan sonra Devlet Bahçeli Bey'in, Mustafa Destici Bey'in hep beraber tam bağımsız Türkiye yolundaki yolculuğu, o mücadelenin en önemli mimarı, o güvenlik politikalarını bir hakkın icra eden Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, yılbaşı demeden gece gündüz oralarda, oraları terörden temizleyen ve terörsüz Türkiye'yi oluşturan Süleyman Soylu Bakanımız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Şu anda oralardan petrol fışkırıyor, petrol. Türkiye böyle bir yolculukta. O nedenle bu konuda yaptığı gayreti, emeği, çalışmayı, azmi kararlılığı hiç bırakmadan teşekkürlerimizi sunarken Sayın Bakanım, istedik ki değerli gençlerimizi bu sorumluluğu hem bugün hem yarın sırtında taşıyacak olan ve iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir projeksiyonuna, hedeflerimize, ülkemizi, milletimizi taşıyacak olan bu gençlerimizi Büyükşehir Belediyesi olarak Gençlik Meclisimizle, Abdurrahman kardeşimizle birlikte daha iyi donatalım, daha iyi dolduralım. Hem medeniyetimizi hem bağımsız Türkiye yürüyüşünü, tam bağımsız Türkiye yürüyüşünü onlara daha büyük sorumlulukla beraber yükleyelim. Böyle bir program düzenledik. Akademimizde birçok alanı ortaya koyduk. Ama şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Trabzon'umuzun yetiştirdiği siyasi birikimiyle, kamu diplomasisi alanında yaptığı çalışmalarla, devletle, milletle, siyasi kişiliğiyle, kimliğiyle beraber bu tecrübeyi de inşallah sizlerle beraber gençlerimize verelim istedik. İnşallah bu yolculuğumuz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde yirmi birinci yüzyıl Türkiye'si olarak hayırlı olsun, uğurlu olsun diyoruz. Tekrar şehrinize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Her zaman da bekliyoruz. Sağ olun, var olun. Programımız hayırlı olsun, uğurlu olsun. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Güzel bakışlı insanların ve güzel gönüllü insanların arasında heyecanlanmamak mümkün değildir. Akşam, sabah evden çıktığınız zaman, akşam evde sevgililerinizle, annenizle, babanızla, eşinizle, çocuklarınızla ve sevdiklerinizle buluşmak üzere olduğunuzda heyecanlanmamanız mümkün değildir. Askerde beraber olduğunuz bir arkadaşınızı yıllar sonra belki bir cami safında gördüğünüzde de heyecanlanmamanız mümkün değildir. Bir hoca efendinin okuduğu o güzel ayetler belki dedenizin size öğrettikleriyle çarpışınca, çakışınca, gönül sesiniz titrediğinde heyecanlanmamanız mümkün değildir. Buraya Dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesine, asaletli şehirlerinize geldiğinizde, o şehri havadan gördüğünüzde, o şehrin sokaklarını gördüğünüzde, tarihin birçok medeniyetin sokak taşlarına kendi resmini kazıdığını hissettiğinizde ve birlikte mücadele ettiğiniz arkadaşlarınızı gördüğünüzde, doğru istikamette ve sırat-ı müstakimde yürüyenleri gördüğünüzde ve bu salona girdiğinizde ve arkadaşlarınızla, dostlarınızla birlikte olduğunuzda heyecanlanmamanız mümkün değildir. Sevgili Abdurrahman Can Başkanımız, Trabzon'da her daim yoldaşımız olan, dava arkadaşımız olan, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımızın bir gençlik meclisi oluşturduğunu ve ardından da akademiler programı yapacağını söyleyince heyecanlandım. Ve Allah razı olsun, bugün burada kıymetli milletvekilimize, kıymetli arkadaşıma, Yılmaz Bey'e, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, partimizin kale, kale komutanı kıymetli il başkanımıza, burada bulunan önceki dönem milletvekilimize, önceki dönem il başkanımıza, rektör hocamıza, il başkan yardımcılarımıza, il gençlik kolu başkanımıza, önceki dönem yöneticilerimize, ilçe başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, kadın kollarımızla birlikte çalıştığımız ve bugün birlikte yine çalıştığımız arkadaşlarımıza, gençlik kollarında birlikte çalıştığımız arkadaşlarımıza, bizi Abdurrahman Başkanımız ve Ahmet Metin Genç Başkanımız öyle bir topluluğun içerisine, öyle güzel bir iyilik denizin içerisine attı ki minnettarız ve müteşekkiriz. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün sabahleyin Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız buradaydı. Benim işte tevafuk gece geç gelince öğrenebildim. Biraz Trabzon'un havasını Ahmet Metin Başkanımız bize aldırdı. Tazelendim. Kendime geldim ve gücümü buldum.
Ve burada ve burada Abdurrahman ve arkadaşları o kadar güzel bir iş yapıyorlar ki biz bir medeniyetin çocuklarıyız. Ve bizim güçlü bir yolculuğumuz var. Büyük bir medeniyetin çocuklarıyız. Belki otuz beş yıl önce, kırk yıl önce buna takatimiz yoktu Abdurrahman. Sevgili Mahmut. Belki kırk yıl önce buna takatimiz yoktu. İsteğimiz vardı. Rahmetli Özal'ın da isteği vardı. Rahmetli Erbakan'ın da isteği vardı. Rahmetli Demirel'in de isteği vardı. Rahmetli Türkeş'in de isteği vardı. Hepsinin istekleri vardı. Ama bu bir takat ve güç meselesidir. Bugün bizim yarın dünyayı bugünden daha iyi okuyabilecek, tarihimizi bugünden daha iyi bilebilecek, yarına daha güçlü adım atabilecek, en iyisini yapabilecek, beceri ve kabiliyetlerini ortaya koyabilecek genç nesillerimizin, gelecek nesillerimizin bu ülkeyi şu avuçlarıyla beraber yükseltecek o güzel evlatlarımızın bugünkü Türkiye'den yarınki Türkiye'ye bırakıldığında bir takati var. Dünyanın çok önemli bir döneminden geçiyoruz. Çok söylenir bu ses. Ama bir jeopolitik kırılma döneminden geçiyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda geçtik. Dünya bedelini ödedi. İkinci Dünya Savaşı'na geçtik. Dünya bedelini ödedi. Berlin Duvarı yıkıldı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve Doğu Bloku yıkıldı. Dünya yeni bir adım attı. Kimileri bedelini ödedi, kimileri yeni yeni bir pencere açtı. Bugün bir savaş olmadı. Yani bütün dünyanın bir kırılmayla karşı karşıya kalabileceği bir savaş geçirmedik. Ekonomik krizler geçirdik. Pandemiler geçirdik. Dünyada bir takım vicdansızlıklarla karşı karşıya kaldık ve kalmaya devam ediyoruz. Ama dünya, bu benim iddiam olarak söylüyorum, Birinci Dünya Savaşı'ndan, İkinci Dünya Savaşı'ndan, Doğu blokunun yıkılmasından çok daha büyük bir jeopolitik kırılmayla karşı karşıyadır. Tam o dönemin içerisindeyiz. İşte bizim o dönemin içerisinde Gençlerimizin, bizim o dönemin içerisinde insanlarımızın, bu ülke yetişenlerinin ülkesini, tarihini, medeniyetini, geçmişini, geleceğini, dünyada ne olduğunu, neler olacağını, hangi gelişmelere adım atması lazım geldiğini en iyi bilmemiz lazım. Kendimizi iyi yetiştirmemiz lazım gelen ve Türkiye'nin elde ettiği son çeyrek asırdaki bir takım katma değerlerle, imtiyazlarla, Türkiye'nin gelişmesiyle karşı karşıya kalmış olduğu bu süreçte adımını daha kuvvetli ve daha emin bir şekilde atması lazım geldiği bir dönemin içerisindeyiz. Onun için kamu diplomasisine ihtiyacımız var. Bana kamu diplomasisi nedir diye sorarsanız ben size çok iyi bir şekilde anlatırım kamu diplomasisini. Kamu diplomasisi bizim konuştuğumuz dilimizdir. Kamu diplomasisi bizim atasözümüzdür. Kamu diplomasisi Yavuz Sultan Selim'dir, Fatih Sultan Mehmet'tir. Şehrimizin evladı Kanuni Sultan Süleyman'dır. Kamu diplomasisi Sultanahmet Camisi'dir, Zağanos'tur. Kamu, kamu diplomasisi Ayasofya'dır. Kamu diplomasisi kültürümüzdür, medeniyetimizdir, inancımızdır, geleneğimizdir, göreneğimizdir, ananemizdir. Kamu diplomasisi tam yirmi birinci yüzyılın başından itibaren bir küreselleşme sahanağıyla bizi tek tipleştirmeye çalışanlara karşı, bizi bireyselleştirmeye çalışanlara karşı, inancımızdan, dinimizden, kimliğimizden, tarihimizden, medeniyetimizden, anne baba sevgimizden bizi ayırmaya çalışanlara karşı, toprağımızdan, bağımızdan, bahçemizden, hürmetimizden, saygımızdan bizi ayırmaya çalışanlara karşı. Kamu diplomasisi bayramda birbirimizin elini öpmektir, büyüklerimize hürmet göstermek, mezarlarına gidip Fatiha okumak demektir. Kamu diplomasisi, kamu diplomasisi üniversitelerde gençlerimizin okullarını en iyi bir şekilde bitirip en iyi mesleğini icra edebilecek bir noktaya gelmesi, en iyi profesörümüzün yurt dışında onların diliyle kendi dilimizle birlikte onlara bu memleketi ve medeniyeti anlatmaktır. Kamu diplomasisi, evet, onların sapkın ve aileyi yok eden bir anlayışına teslim olmak değil. Eve gidip annemizle babamızla hep beraber diz çöküp alnımızı secdeye koyup sabah çıktığımızda ay yıldızlı bayrağımızla birlikte bu ülke sadece bize ait değil, bu ülke sadece bizim bayraktarımız değil, Müslümanların, İslam'ın, Türk dünyasının, Balkanların bayraktarı diyen bir anlayışın sahibidir. Kamu diplomasisi budur. Kamu diplomasisi, kamu diplomasisi Ayasofya'ya mahzun mahzun bakarken kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Ayasofya'da namaz kılmak, Emevi Camii'nde namaz kılmak, Allah nasip ederse ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'da bu milletin evlatlarıyla beraber namaz kılmaktır kamu diplomasisi.
Onun için yaptığınız iş çok kıymetlidir. Çok. Birbirimizi anlamaktır. Kitaplar devirmektir. Yaptığımız iş, yaptığınız iş çok kıymetlidir. Buraya gelen Abdülhamit Gül Başkanım da, Mustafa Şentop Başkanım da, hocalarımız da, profesörlerimiz de, buraya gelecek kıymetli meclis başkanımız Numan Kurtulmuş da, hepsi birer kamu diplomasıdır. Derdimizi anlatmaktır. Özümüzü ifade etmektir. Ötekine dokunabilmektir. Kamu diploması tam budur. Kamu diploması iyilik gemilerle, iyilik trenlerle beraber Afganistan'a yardımcı olmaktır. Kamu diploması Pakistan dara düştüğü zaman yiğit bir şekilde çıkıp nereye kaçayım, nereye edeceğim diye değil, kardeşlerimiz yıllar önce bize sahip çıktı, yıllar sonra onlara sahip çıkmak bizim temel görevimiz, temel vazifemizdir demektir. Kamu diplomasisi Lübnan'daki aç kalan, Lübnan'da süt içemeyen çocuklara Türkiye'den süt göndermektir. Kamu diplomasisi ta buradan Arakan'daki Müslümanlara el uzatmak demektir. Kamu diplomasisi tam on üç yıl boyunca Suriye İç Savaşı'nda hayatını kaybeden çocuklara kapıları açıp, annelere kapıları açıp, ninelere kapıları açıp, oradaki savaştan kaçan insanlara kapıları açıp, siz bizim Müslüman kardeşlerimizsiniz, yüz yıl önce biz sizinle aynı milletin ve aynı devletin parçasıydık deyip herkesin itirazına rağmen inadına dik durup on dört yıl sonra onları kendi memleketlerine buluşturabilme azmi ve iradesini ortaya koyabilmektir kamu diplomasisi. Kamu diplomasisi Amerika'nın, Avrupa'nın, Batı'nın bütün baskısına rağmen iddiamdan ve irademden vazgeçmemek demektir. Kamu diplomasisi gezi olaylarına, on yedi yirmi beş Aralık darbesine, altı sekiz Ekim olaylarına rağmen, on beş Temmuz'a rağmen felsefenden, iddiandan, iradenden, istikametinden vazgeçmemek demektir. Kamu diplomasisi, kamu diplomasisi beş vakit okunan ezanın kulağımızda ne hissettiğini unutmamak demektir. Ne hissettirdiğini de unutmamak demektir. Kamu diplomasisi. Onun için yaptığınız iş çok kıymetlidir. O kadar çok kıymetlidir ki bir cümlenin, bir kelimenin, bir ifadenin, bir teessürün, bir üzüntünün, bir sevincin paylaşıldığı bir yerdir burası. Yaptığınız iş çok kıymetlidir. Allah her saniyesini dua olarak kabul etsin. İnşallah. İnşallah. Şimdi buna niçin ihtiyacımız var? Biz dünyanın söylediklerini kabul etmekle mükellef miyiz? Dünya bize istediğini dayatıp istediğini yaptırabilecek mi? Yaptırmaya devam edecek mi? Yoksa biz bize en büyük kamu diplomasimiz olan Ahlat'taki Selçuklu mezarlığından Bursa'ya kadar, Edirne'ye kadar, ta Viyana kapılarına gitmiş olan Osmanlı'nın bize emanet ettiği bir anlayışı geleceğe taşıyabilecek miyiz, taşıyamayacak mıyız? Dünya önümüze bir fırsat koyuyor. Bizi bir şeye ittiler. Cümlelerimin arasında ifade ettim. Küreselleşme yirmi birinci asrın başından itibaren, aslında on yıl öncesinden itibaren, bin dokuz yüz doksanlardan itibaren bizi bir şeye itti. Bize dedi ki, sizi tek tipleştireceğiz. Size tek kültür vaaz ediyoruz. Televizyonlarımızdan, sosyal medyamızdan, gazetelerimizden, dergilerimizden size tek bir kültür vaaz ediyoruz. Buna tabi olacaksınız. Eğer buna tabi olursanız bizden olursunuz. Olmazsanız sizi yerle yeksan ederiz. Bunu size vaaz eden insanlarınızı ötekileştiririz. Size kendi inancınızı, kendi değerlerinizi, kendi kimliğinizi, kendi anlayışınızı, kendi zenginliğinizi oluşturmaya çalışanları yok ederiz. Korkuttular. Sadece bizi değil, bütün dünyayı korkuttular. Afrika'da üç ülke yan yana. Biri Fransızca konuşuyor, biri İspanyolca konuşuyor, biri İngilizce konuşuyor. Üçü aynı millet. Üçü yüzlerce yıl önce aynı kabilenin, aynı ülkenin insanları. Ama onları birbirinden kopardılar. Bize tek bir dil vaaz ettiler. Bize tek bir din vaaz etmeye çalışıyorlar. Sizin Müslümanlığınız katı, onu biraz ılımlı hale getirin diye hepimizin diline pelesenk ettikleri bir lafla sözle bizi karşı karşıya bıraktılar. Başımıza başka bir şey çıkardılar. FETÖ çıkardılar. Müslümanlığı ılımlaştırmak adı altında Hristiyanlaştırmaya çalışmak istediler. Bütün dünyaya bunu vaaz ettiler. Bize tek bir hukuk sistemi vaaz ettiler. Geleneğiniz, göreneğiniz, ananeniz, inancınız, dininiz, meşrebiniz, kimliğiniz, yaşadıklarınız, tarihiniz, yüzlerce ve binlerce yıllık bütün tecrübenizi bir tarafa bırakıp bizi kendi siyasal baskılarıyla yönlendirdikleri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üzerinden kendi istedikleri kararları verebilecekleri, ona hukukun üstünlüğü dedikleri, siyaset dayattıkları, güç dayattıkları ve bizim gibi kendi olmak isteyen, özü olmak isteyen, tarihi olmak isteyen, gelecek kurmak isteyen bütün toplulukları diskalifiye etmeye çalışan bir anlayış yüklemeye çalıştılar. Bizi tek tipleştirmeye çalıştılar. Hep birlikte. Tek bir merkez bankasının başkanlığı altında bütün dünyadaki merkez bankalarının tamamını tamamını bağımsızlaştıracaksınız. Sizin ülkenizde sizi biz idare edeceğiz. Onların üzerinden verdiğimiz kararla idare edeceğiz diye paramıza, ekonomimize, finansımıza, geleceğimize tasallut etmek istediler yıllarca. Beğenmeyenleri o ülkelerde Suikastlerle öldürdüler. Zehirleyerek öldürdüler. İdam ederek öldürdüler. Gazetelerinde, batıdan besledikleri gazetelerinde, batıdan nemalandırdıkları gazetelerinde, şimdi sosyal medyalarında, dergilerinde itibarsız hale getirdiler. Kadınlarına, çoluklarına, çocuklarına, ailelerine tasallut ettiler. Yapmadıkları kalmadı. Amaçları şuydu. Dünyayı onlar yönetmek istiyorlardı. Ve istedikleri gibi yönetmek istiyorlardı. Hepimiz de bir köle olarak görüyorlardı. Şimdi buradaki genç arkadaşlarıma bir şey söylemek istiyorum. Allah size çok büyük bir fırsat veriyor. Onların bir din olarak yüceleştirdikleri küreselleşmenin sonuna geldik. Bir din olarak yüceleştirdikleri küreselleşmenin sonuna geldik. İflas ettiler. Birbirlerine girdiler. Ve birbirlerine girmeye de çok net bir şekilde devam ediyorlar. Çok açık. Birkaç tane rakam vereceğim. Geldiğimiz nokta itibariyle söylemek istiyorum. bin dokuz yüz doksan yılında Amerika'nın toplam gayri, e, gayri safi hasılası milli geliri toplam sekiz buçuk trilyon dolardı. doksan yılını söylüyorum. iki bin yılında Amerika'nın milli geliri geldiği an itibariyle iki bin yılında on buçuk trilyon dolar. Bugün yirmi sekiz trilyon dolar. iki bin yirmi dört. Çin'in bin dokuz yüz doksan yılında gayri safi hasılası üç yüz altmış milyar dolardı. iki bin yılında bir nokta iki trilyon dolar. iki bin yirmi dört yılında tam tamına on sekiz buçuk trilyon dolar. Amerika iki bin ile iki bin yirmi dört arasında çeyrek asırda iki buçuk kat artarken Çin çeyrek asırda on sekiz kat arttı. Tam anlamıyla. Avrupa'nın toplam sekiz, altı buçuk trilyon doları on yedi on sekiz trilyon dolara çıktı. Ancak üç kat artabildi. iki buçuk üç kat artabildi. Ve öyle bir noktadalar ki şu anda dünyada geldiğimiz nokta itibariyle söylüyorum. Dünyanın üretiminin yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi ikisini Amerika yaparken şu anda yüzde on ikisini yapıyor dünya üretiminin. Dünyanın yüzde on beş üretimini Çin yaparken şu anda yüzde otuz üçünü, üçte birini yapıyor. Dünyada bambaşka bir dalga esmeye başladı. Tam biz bu dalganın göbeğinde ve ortasındayız. Avrupa'yı söylemek istiyorum. Avrupa'da bugün çok büyük bir dalgalanma içerisinde. Hala enerjide karşı karşıya kaldığı maliyetin, iç siyasi çekişmelerin, demokrasiyi içeriden öldürmelerinin hala daha karşılığını, tedbirini alabilmiş değildir. Örneğin şu soruyu kendimize gençler sorsunlar.
Amerika'da Trump niye kazandı? Bunu Amerikan seçiminden önce de söyledim. Kazanacağını iddia ederek söyledim. Ve bir şey daha söyledim o zaman. Dünya siyahsa beyaz olacak, beyazsa dünya siyah olacak. Çünkü Amerikan halkı Amerika'nın güvenlik bürokrasisini, yani Irak'a demokrasi getireceğim diye Irak'taki insanları katleden, Afganistan'a barış getireceğim diye Afganistan'ı bir uyuşturucu tarlasına döndüren ve oradaki Müslümanları yerle yeksan eden, Gazze'de her türlü ama her türlü katliama sessiz kalan, Srebrenica'da yapılan kıyımı Avrupa'nın göbeğinde yapılan kıyıma ses çıkarmayan güvenlik bürokrasisine, aynı zamanda da kendisini otuz altı trilyon dolarlık bir borca mahkum eden, yüzde yüz otuz beş ile dünyanın en borçlu ülkeleri arasına giren Amerika'nın ekonomik bürokrasisine cezalandırdı ve yerine Trump'ı getirdi. Bu kadar açık ve nettir. Kendilerini toparlayabilirler, toparlayamazlar. O onların sorunudur, bizim sorunumuz değildir. Yine Avrupa ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Avrupa'da yüzde doksanlar civarında bir kamu borcu söz konusudur. Avrupa'nın. O da kendisini toparlayabilme kabiliyetine sahip değildir. Ve hala biraz önce söylediğim enerji meselesinde patinajını devam ettirmektedir. Sevgili gençler, dünyadaki bir takım konuşmaları takip etmenizi istirham ederim. Bir abiniz olarak söylüyorum. Putin'in bu yılbaşı yedi saat yapmış olduğu konuşma hem dünya siyaseti açısından hem kendi, eğer ilginizi çekerse Rusya'nın iç yapısı açısından, Amerika, Çin, Avrupa, Türkiye ve bu çerçeve açısından önemlidir. Orada Amerika'nın Avrupa'yı hangi tuzağa düşürdüğünü ifade etmektedir. Avrupa Amerika'yı tuzağa düşürürken Amerika'nın Avrupa'yı hangi tuzağa düşürdüğünü ve buradan çok çabuk çıkamayacağını da ifade etmektedir. Yıllardan beri bizi Avrupa'nın kapısında bekletenler, yıllardan beri onurumuzla ve gururumuzla oynayıp sizi istersek alır istersek almayız diyenler bugün naçar duruma düşmüşlerdir. Çok da üzülüyor değiliz.